İngiltere'nin Manchester kentinde bir sinagoga yönelik saldırıda iki kişi öldü, üç kişi yaralandı. Vurularak öldürülen zanlı üzerine bombalar da bağlamıştı ama İngiliz polisinin açıklamasına göre patlatmaya fırsat bulamadı.
Everybody else, get back! If you're not involved, move back! He has a bomb! Go away! He's got a bomb on him. Shit, he's got a bomb. Mate, he's got a...
İngiltere'nin Manchester kentinde bir sinagogda meydana gelen bıçaklı saldırıda iki kişi öldü, üç kişi yaralandı. Polis şüpheliyi vurarak öldürdü.
Bombs attached to him.
Şüpheli önce sinagog girişine aracını sürdü, sonra da inip çevredekileri bıçaklamaya başladı. Belinde patlamaya hazır bombalar vardı. Şüpheli vurulduktan sonra olay yerine bomba imha ekipleri yönlendirildi. Saldırı Yahudi topluluğunun Yom Kipur'u kutladığı gün meydana geldiği için sinagog doluydu. İngiltere Başbakanı Starmer, Manchester olayının ardından sinagoglara polis konuşlandırıldığını söyledi. Polis saldırıyı terör eylemi olarak soruşturuyor.